Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyuna Geldik kanalına hoş geldiniz. Ben Samet. Saat gecenin üçünde fark ettim ki Long Dark'a bir güncelleme gelmiş. Araştırırken nedir ne değildir diye yeni bir harita geldiğini gördüm arkadaşlar. Tabi apar topar gecenin üçü demeden sizin için bir video çekmeye karar verdim. Evet, harap bataklık, harap bataklık ileri düzey oyuncular için bir demir yolu hattı ile ikiye ayrılan dondurucu soğuğun kol gezdiği açık bir bataklık, ince buzlar ve sürekli rüzgarlar bu bölgeyi son derece tehlikeli kılıyor, gizemli göle bağlanıyor. Onayla kadın karakterle hemen yeni e, harita diyerek bir şey açalım. Bir bakalım nasıl bir yermiş arkadaşlar. Bu arada açıklama falan yapmışlar. İşte biz e, iki bin on altı içinde şeyi yetiştirmek istiyorduk, hmm, hikaye modunu, fakat geç olsun güç olmasın en güzelini yapmaya çalışıyoruz gibi bir açıklama yapmış kendileri. Bu da herhalde bir nevi artık bir parmak bal diyelim, teselli için yeni bir map vermişler arkadaşlar. Evet. Bakalım, bir mağara gibi bir yerde başladık. Hemen içeride bir şeyler var mı araştıralım. Bayağı bir karanlık, kömür var. Belki lazım olur, yakarız. Şöyle bir göz atacağız arkadaşlar. Zaten halihazırda Long Dark serimiz biliyorsunuz devam ediyor. Bilmeyenler için kanalımızda izleyebilirler. Birçok Long Dark videosu var. Bakalım nasıl bir ortam. Birkaç dal toplayalım, ne olur ne olmaz ateş yakacak oluruz. Dediğim gibi kıyısını köşesini iyice bir inceleriz buranın ama çok fazla şöyle uzatmadan nasıl bir ortam, neler var bir görmek için bu saatte başına geçtim. Gizemli göle bağlanıyormuş burası. Bu arada şeyler de gelmiş. Yeri ortamı değil ama şöyle kıyafetleri göstereyim. Artık kıyafetlerimizde gördüğünüz üzere böyle çeşitlilik, dış görünüş güzelleşmiş. Başka bir şey var mı acaba? Ona da bakalım yemeklerde falan. Onlarda çok bir değişiklik görmedim. Kıyafetlerde var değişiklik. Dış görünüş zaten biz karakteri dışarıdan görmüyoruz ama en azından üstünde şu var diye artık hayal edeceğiz yani. Oh, biraz hızlanayım. Korucu modunda başladım arkadaşlar bu arada. Çok fazla zor bir modda başlamadım. Amacım haritayı birazcık dolaşmak. Kayıttayım değil mi? Tamam. Çok fazla bağırmıyorum, konuşmuyorum. Sessiz konuşuyorum. Dediğim gibi saat gece üç. Evet, burası ince buzlar bahsettikleri yer. Bataklık ortamı. Bayağı donmuş. Şurada bir ceset var. Kargalar döndüğüne göre üstünde. Ben yine birkaç dal daha almaya çalışayım. Değişiklik iyidir. Artık bu oyunda sık sık güncelleme gelmesi lazım. Şimdi şu vagonları merak ettim. En bariz orası var. Tren yolu üzerinde diyor. Onunla uğraşmayalım. Nereden geçebiliriz? Şu kütüğün üstünden yürüyebilir miyiz? Çünkü ince buzdan özellikle bahsediyor arkadaşlar.
Hiç suyun içine batma niyetim yok. Şuradan geçeriz herhalde, bir şey olmaz. Hop. Hop. Heh, güzel. Burası açılıyor mu? Hayır. O neyin müziği şimdi? Neyin gazını verdin sen bana? Şurası açılıyor mu? Hayır. Merdivenden çıkılıyor mu? Hayır. Allah Allah. Bu niye var ki böyle bir şey o zaman? Heh, şurası açık. Halihazırda açık olan yerlere girebilirsin diyor. Kömür mü bu? Kaçak avcı kampı. Vay. Aa, testere. Alıyorum şimdilik. Nasıl olsa yüküm çok değil. Antibiyotik. Uyku tulumu güzel. Kuş tüyü yelek bakın.
This stuff will come in handy.
Böyle değişik güzel artık gözüküyor. Bir tane sağ olsun bize tüfek mermisi. Hurda metal hiç sevmedim, sevmiyorum. Varil. Buradan ne çıkacak? Evet, sanırım en bariz pinekleme mekanı burası şu an.
Hmm, this will come in handy.
Oo, sağlam. Ne durumdayım? Üşüme falan. Eksi beş derece. Biraz ateş yakıp biraz dinlenebiliriz ama gerek var mı bilmiyorum. yüzde seksen beş. Eylemler. Onar. Giy seçeneği nerede kardeşim? Çift mi tıklayacağım? Niye giyemiyorum? Bu var üstünde. Allah Allah. Topla diyor sadece. Önceden şurada giy çıkıyordu biliyorsunuz. Bu daha sağlam ve giyemiyorum üstüme. Bilmiyorum. Güncellemeyle bir şeyler değişmiş ama nasıl giyeceğimi çıkartamadım arkadaşlar. Ateş yakmaya çalışalım. Hızlandırıcıyı kullanalım. Dediğim gibi sadece bir şöyle gezeceğiz, bakacağız. Toplanmış odun. Biraz vakit kazanayım da. Şu çikolatayı yiyeyim. Hah, şimdi. Kardeşim şu kıyafeti niye giymedi ya? Sağ klik işe yaramıyor eylemler. Bunu anlamadım. Bir açık mı var oyunda yoksa ben mi bulamadım? Tekrar bakacağım ya, kafama takıldı. Eylemler. Sadece onar diyorsun eylemlerde. Tamam. At desem atacak. Nasıl giyiyorsun kardeşim? Ha. Tamam. Hmm. Yani tutup bunu çıkar. Biraz karışmış gibi geldi bana. yüzde yirmi ikiliyi giydi. Ha, üstüne bir de yüzde seksen beşi giydi. Üst üste giyebildi. Tamam, onu da giydim. Aksesuar falan gelmiş. Aksesuar olarak neden bahsediyor bilmiyorum. Şu an bunlar üstümde mi benim? Tamam.
Birazcık oyun bizi yalpalatacak. Tamam, ne alemdeyim. Burası değişmemiş. Uyku tulumu aldım yerden. Hadi uyuyalım bir saat. Kendimize gelelim. Sonra sağlam bir şekilde gezelim. Zaten yiyecek çok bir şeyim yok. Tamam, görüşürüz. Oo, akşam oldu. Tamam. Sıkıntı yok. Herhangi bir şeyim, bir tek flare'ım var. Zıplamaya çalıştım rayın üstünden. Şimdi bu raydan devam etsek şu karşıya doğru bakalım bir yer bulabilecek miyiz? Oyalanmıyorum arkadaşlar. Ölürsek ölürüz. Amacım hayatta kalmak değil. Of, aya bak. Aya bak, yıldıza bak. Yolda gezen. Çok çabuk yorulmaya başlamış sanki karakter ya. Ama şöyle bir bakıyorum hani bir sığınak ev yakınlarda var mı diye ama şu raydan ayrılmasam sanırım iyi olacak. İki tarafı çünkü bayağı batacak. İnce buzdan dolayı. Şöyle dinlene dinlene koştura koştura şu raylardan devam edelim bakalım. Karşıda var gibi bir mekanlar ama şu tarafta da bir ev görüyor gibiyim. Emin değilim ama çok uzak. Dur, ben şunun sonunu merak ettim. Birazcık su içelim. İç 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 iç. E, tamam. Bak şuradan mesela düşebiliriz aşağı. Koşayım mı? Hop. Tehlikeli yerlerde geziyor gibiyim. Şöyle yürü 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 yürü. Hiç buza, ince buza basasım yok. Devam et bakalım. Yani bizi orada başlattı. Farklı bir yerde de başlatabiliyordu tabii ki. Haritanın farklı köşelerinde. Karşıda bir gemi. Ya bu oyun grafikleri de biraz şey ya, garip ya. Tam çözemiyorum orada ne olduğunu. Gemiye benziyor mu? Taş muhtemelen. Şuralar bayağı tehlikeli bölgeler. Buz açısından yani. Anca şu ortadaki şeylerden, topraklık bölgeden, karlı bölgeden yürürsen o zaman kurtaracağım. Şurada bir köprü gibi bir şey var.
Şurada bir kesilmiş ağaçlar falan. Ha, burada şey, of. Kıracağım bir tarafımı. Ee, yük vagonu devrilmiş. Tam da geceye kaldık. Aa, geçmiyor. Tamam, şu kütüğün üzerinden şuradan geçsem o ağacın dibinde bir şeyler vardır diye ümit ediyorum. Çıra var. Oka benziyor ama ok değil, tekstür. Yok, bir şey yok ya. Kaç derece şu an? Eksi sekiz. Şu ileride bir mağara gibi yok. O herhalde tren şeyinin, tünelinin tıkandığı bir bölge olarak yapılmış. Bir gidelim bakalım ne var. Oyunda ne gaz verdi be. Yok, orada gidiş yok. Şu sağa doğru bir devrilelim bakalım. Kıyıdan köşeden. Ama bayağı tehlikeli, yani şey olarak gezmesi kolay olmayacak bir haritaya benziyor burası. Kıyıdan köşeden gideceksin ya da çok yavaş ve dikkatli hareket etmen lazım. Bak şuradan bir yol devam ediyor. Çok çabuk yoruldu ya. Başka diyecek bir şeyim yok. Vakitte kaybetmek istemiyorum. Şöyle hızlıca şunun içinden bir gitmeye çalışayım. Burası da kırılır mı ya? Nehir burası. Muhtemelen kırılacak ama. Kırılmadı lan. En son bir denerim göl kırılıyor mu diye. Ortasında bir batar çıkarız. Burası kırılıp yine aynı yere dönüyor. Bilmiyorum, belki haritanın çıkışıdır. Gizemli göle bağlanıyor diyordu. Vallahi burada pek mekan yok gibi. Şu karşıda dediğim gibi bir ev var gibi. Kaç dakika oldu? on bir dakika. Koşabilirsem oraya kadar. Orada var bir yapı ama. Bakalım nereden geçebilirim. Şimdi buralar baya baya buz. Sıkıntı.
Size net yansıyor mu bilmiyorum. Birazcık karanlık düşüyor olabilir ama. Bak ben buradan gitsem kesin düşeceğim. Evet, orada bir ev var ya. Sanırım haritadaki nadir güvenli bölgelerden biri. Şuradan gidelim abi.
Oh, sure, I'm getting cold.
Dur bebeğim dur. Üşüme zamanı değil şimdi. Suyun içine girersen o zaman göreceğim ben seni asıl üşümeyi. Koşalım. Koş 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 koş. O eve bir varalım ya. İnşallah şömineli bir evdir. Aa, ceset var bir tane de. Hemen bir lootlayalım. Belki bir soda moda çıkar. Ne vereceksin abine?
I'll take it.
Sağlam koşu ayakkabısı. Tam ihtiyacım olan şey. Eldivenler verdi. Biraz daha kaliteli gibi duruyor. Bunları da çözeceğiz. Önceden öğrenmiştik hangisi daha iyi kaliteli diye ama donmaya başladım bu arada. Bakalım. Mesela. Şimdi şuraya mı tıklıyoruz? Evet. Buraya tıkladık. Elimde bunlar var. Çıkardım. Mesela neyi seçeceğimi nereden ayarlıyorum? Henüz bulamadım ya. Eylemler desek. Geri. Mah.
God, never felt cold in my life.
Dur bebeğim dur. Valla bunu benim birazcık sakin kafayla incelemem gerekecek. Ya da siz yayınlarda falan bana söylersiniz arkadaşlar. Tam olarak çözemedim. Şuna nasıl istediğim eylemi. Ha dur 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 buldum. Tıklıyoruz abi. Şurada geçiş var. Ha tamam. Mesela sıfır altı sıfır üç elli yedi falan. Bu yüzde yirmi yağmur bonusu gibi bir şey veriyormuş. Giy dedim. Bunu giydik. Tamam. Kafamda da bir şey yok. Bu arada dinlenmiş olduk. Hadi hızlanalım biraz. Şu eve. Oo, o eve bizim varmamız çok zor be abi. Her yer buz. Burası garanti kırılır burası. Yavaş yürüsem kırılır mı yine? Yok, kırılıyordu ya. Deniyorum. Ölürsek ölürüz. İnce buz. Evet. Evet. Baya baya hipotermi yapacak bir harita. Ve geri atıyor sizi. Bakın. Sıkıntı. Buralardan kesinlikle yürünmeyecek. Baya inceleyip sık dokuyaraktan köşelerden, kıyılardan bir geçiş bulmak zorundayız bu haritada. Resmen bakın şuradan da yok geçiş. Nasıl öldürürüm diye yapmışlar haritayı. Oho. Ta geri dönmem lazım. Madem düştük şöyle birkaç defa basa çıka girip çıka geçebilir miyim bir bakacağım. Her seferinde çok geri atıyorsa geçemem de. O eve ulaşabilecek miyiz?
Freezing.
Geçirmiyor kesinlikle. Diyor ki buradan geçme aga. Bak kıyıya atıyor. Tamam, orada bir ev var uzakta. O ev bizim evimizdir ama yolunu şimdi bu saatte aramayayım arkadaşlar. Çok da vaktinizi almış olmayayım. Bir nevi göstermiş olduk şöyle bir haritanın tarzını. Zaten şeylerde bol bol hasır otu yiyeyim ben sizin için. Ee, yayınlarda falan bol bol buraları inceleriz arkadaşlar. Geniş vakitte uzun uzun şey yaparız. Canlı yayınları da beklerim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı, onu söyledim zaten, <laughs> unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.